Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Sıfırdan çar kasma serimizin ikinci bölümündeyiz. Delos'tan başlıyoruz. Delos'ta birkaç yere bakacağım. Farmlayabileceğimiz yer varsa orada farmlayacağız. Buradan sanırım şey düşünmemiz gerekiyor. Anahtar. Yoksa ilerleyemiyoruz. Evet, DC flashlarımızı basalım. Biraz burada farmlayalım. Bakalım buradan bir şey atacak mı? Daha önce hiç denemedim burayı. O yüzden drop'unun ne olduğunu bilmiyorum açıkçası. Bunlar bize izin vermeyecek gibi. Burayı salalım en iyisi biz. Bir üst kata bakalım. Evet, bunları kesebiliyor muyuz bilmiyorum. Hiç denemedim. Evet, kesebiliyoruz ama bu arkadaşımız çok hızlı bir arkadaşımız. Ondan bize kutu kalmayacak gibi. Evet, biz burada en iyisi biraz duralım, farmlayalım. Ne atarsa bizim için kârdır. Evet, sanırım biz burada TS'li olmamız gerekiyor. Çünkü mobların hepsi dalıyor. TS kullansak ama daha rahat dönerdik burayı. Evet, bu arkadaşımıza niye vurmuyor şunlar? Bize geliyor, onu da anlamış değilim. Delos böyle arkadaşlar. <laughs> Genelde kospurlar var. Çok üst katlara çıkamadım çünkü levelim düşük. Levelim düşük olduğu için moblarda zorlanacağımı düşündüm. Akreplerde de Pek faydalı olamadık orada. Bize iyi gelmedi. Çıktık. Lüfer'e geçelim. Lüfer'de görevlerimizi yapalım. Orada farm atabilirsek orada farm atacağız. Evet, Lardoşlar'da farmlayacaktım. Ancak burası dolu. Kamp 1'e bakalım önce. Evet, Kamp 1 de dolu arkadaşlar. O yüzden biraz görev yapalım en iyisi. Evet arkadaşlar. Birkaç görev yaptık. 42 level'e ulaştık. Draki girmek istiyorum. Biraz da Draki'de level alalım. Draki'yi nasıl kesiyoruz bilmiyorum. Daha önce BP oynamamıştım. Draki'de nasıl olur hiçbir fikrim yok. Bakalım. Of, buff'ımıza bak, ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Buralardan VB drop'unu kaldırdılar diye duymuştum. O yüzden bir VB beklentimiz yok.
Evet arkadaşlar, iyi iyi giyebiliyormuşuz meğerse. Giydik. Gayet de güzel duruyor. Çarımız 48 level oldu. Pek bir farm atamadık. Görevlerle ilerliyoruz. Her şeyi yavaş yavaş yapıyoruz. Bakalım nasıl ilerleyeceğiz. Hep beraber görelim bakalım.
Merhabalar arkadaşlar. Serimizi öğrenen Hasan abi, o da başlamak istedi. O da başladı oyunumuza. O da Int BP açtı bu sefer. Birlikte kasılıyoruz. O da kendi başına kasacaktı. En azından bize yarenlik edecek şimdi. O level konusunda bizi geçti. 58 levelmiş şu an. Videolardan bizi takip ediyormuş kendisi. O da kendine DC Premium çekmiş. Birkaç item almış gelmiş. Birlikte yürüteceğiz. Bakalım nasıl olacak.
Evet arkadaşlar. Geldik. Geldik ama slotlar dolmuş sanırım. Biraz geç kaldık da diyebiliriz. Neyse, farmımızı burada bitirelim. Zaten çok faydalı bir farm olmadı. 5 tane yakmalık, kırdırmalık shell attı. Bir tane de MS attı. Şimdi görevleri yapalım, 60 olalım ve ikinci bölümün sonuna gelelim. Şu ağaç görevini yapalım hemen. Oradan bize şu ağaç görevlerinden sonra bölümü bitireceğim. İkinci bölümü kapatacağım. Biraz yoruldum. O yüzden SVSC basmıyorum. Zaten 2 dakikada yaparız biz bu görevi.
Yani çok yakışıklı olmadı mı char? Bunlara ekstra olarak bir Undi set alırız. Artı 7 ya da artı 6. Sonra char'ımız tamam oluyor. Maradon'da çok Cospur vardı. Orada ezik levelle farm atamadık. Buraya geldik. Burada da değişen bir şey olmadı açıkçası. Her slot dolu. Legal bir biçimde kasmak biraz zor. Hatta bazı slotlarda KS'leşiyor bile Cospur'lar. O yüzden kendimizi 60 yapıp Eslant'a atacağız. Bir umut orada belki boş slotlar vardır. Orası da doluysa zaten CZ'ye geçeriz. Etkinliklere gireriz. Öyle farmımızı yaparız. Evet arkadaşlar, 60 levele ulaştık. Görevleri yapa yapa. Daha bir sürü görevimiz var. Bu görevler bizi 65'e kadar sürükler. Bu bölümde 60 level yaptık çarımızı. Halen üzerimizdeki para aynı. Hatta azaldı Ripple'den falan. Işınlandık falan, bayağı azaldı paramız. Uruklarda biraz görev yaparken farmladık. 5 tane kırdırmalık shell aldık. Bir tane de monster aldık. Şunları hemen bankamıza kaldıralım. Evet arkadaşlar, ikinci bölümün sonuna geldik. Çarımızı 60 level yapmıştık. 400K paramız var. Uruk görevlerinden, Uruk görevini yaparken 5 tane kırdırmalık shell aldık. Onları da bankamıza koyduk. 2 adet monster'ımız var. Biri Uruklardan çıktı. Şu anlık bir sıkıntımız yok. İyi ilerliyoruz. Çarımız çok güzel. Çok tatlı bir çarımız var. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kanalıma, seriye destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. İyi seyirler dilerim. Görüşmek üzere.